Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san.
Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Kan. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2'de multiplayer nasıl oynanır bunu göstereceğim sizlerle. Aslında çok zor bulunması gibi bir şey ama öğrenince de çok kolay bir şey. Şimdi aşağıdaki verdiğim linkten, yani bu sitenin linkini vereceğim. Euro Truck Simulator 2'nin multiplayer yeri, yani buradan kayıt oluyorsunuz ve oyuna giriş yapıyorsunuz. Şimdi tek yapmanız gereken şey Steam'de oyununuz orijinal olması lazım. Yani bir de en önemli şey oynama süremiz 2 saatten fazla olması lazım. Şimdi ben oyunu satın almıştım. Aslında size de gösterebilirim. Mağazaya gelip hemen bunun duyurusunu yapayım. Çünkü çok ucuz oyun. Hemen almanızı tavsiye ederim tabii ki de. Ben şeyden almıştım. 13'lük 13.60 liralık bir tane şey varmış, DLC'li. 2 tane DLC'li onu almıştım. Neyse, konumuz bu aslında değil ama oyunu almanızı tavsiye ediyorum tabii ki de. Şimdi buraya kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ben buraya kayıt oldum tabii ki de. Sonra buraya tıklayıp Steam'imize direkt geliyor. Sonra evet diyeceksiniz. Tekrardan söylüyorum, 2 saati geçecek bu şey. 2 saat oyunu oynamanız lazım. Sonra giriş yap diyeyim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra karşınıza şöyle bir şey gelecekti. Ana sayfa, durun. Bir saniye, şuradan hemen indirdikten sonra burada indir şey var. Buraya tıklayın. Ben indirmeyeceğim. Bende var çünkü ben indirmiştim. Buraya tıklayın, hemen indiriyor. 40 megabaytlık bir şey. Sonra masa üstümüze gelelim. Masaüstteki şu dosya. Bakın şu dosyayı iki kere tıklayıp sonra bunu masa üstüne doğru atın, yani sürükleyin ve böyle bir şey gelmesi lazım arkadaşlar. Buradan buna tıklayın arkadaşlar, çalıştır deyin. Bu İngilizce olacak, başka Türkçe yok yani. Next. Buradan bunu seçin. Kabul ediyorum. Buradan hiçbir şey ellemeyin çünkü Euro Truck'ın kurulu olduğu yer gibi. Burada şey, sizde American Truck Simulator varsa diyemedim ama o da varsa bunda da multiplayer oynayabilirsiniz, multiplayer. Bende yok, o yüzden next diyeceğim. Bu otomatik seçiyor zaten. Buradan da seçebilirsiniz. Steam, nerede Steam'iniz varsa, benim D'deydi Steam, Steam Apps, Common, Euro Truck Simulator 2 böyle olarak seçebilirsiniz. Next deyin. Next deyin. Tekrardan next deyin. Install demeyeceğim, bende var çünkü. Install dediğinizde kurulum başlayacak. Hemen bitiyor zaten. Çok az bir şey.
Evet diyeceğim. Çünkü ben kurdum. Şunu şuraya alırsak güzel olur. Ve böyle bir şey çıkması lazım arkadaşlar. Şuraya doğru. En son ne varsa onun sonuna gelecek yani. Bunu buraya alayım ben, oyunlar kısmım burası çünkü. Oyunumuza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar ben videoyu tekrardan başlatayım. Evet, şimdi arkadaşlar bu kısmı biraz bulanıklaştıracağım çünkü e-mailimi ve password'umu görmenizi istemem tabii ki de. Siz de öyle istersiniz, kimse görmesin diye. Bu kısmı biliyorsunuz zaten. Burayı Gmail'inizi, yani kayıt olduktan sonra ne yazdığınızı ve şifrenizi girmeniz sunucuyla lazım, sadece bu kadar. Serverımız var burada gördüğünüz gibi. Buradan istediğiniz server'ı seçebilirsiniz. Ve hatta play diyelim ve oyuna giriş yapalım. Buradan devam ettiğim ve online'a giriş yapacağız arkadaşlar. Şimdi sür diyelim, ben tır almamıştım. Bu arada Euro Truck videoları gelecek yani. Aa, şansa bak. Burada arkadaşlar iş bitmiş. Ciddiyim, iş bitmiş. Bakalım başka serverdan bulabilir miyiz? Ya da yoktur arkadaşlar. Ya zaten buradan girebilirsiniz. Benim şansıma iş bitmiş yani. O yüzden kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ne yazık ki işimiz yokmuş yani, oradan iş seçemedik. Arkadaşlar videoyu beğenip paylaşırsanız ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Neyse, videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay.